Bu işin başında Ramo olduğu sürece kimseye rahat, huzur yok. Bu böyle biline.
Senin bir şeyi hatırlatmana gerek yok.
Başımızdaki belayı çözdün mü?
Çok az kaldı. Bunu yapan şerefsiz arkasında bir iz bırakmış.
Tamam ulan. Sen bilirsin.
Alo.
Ramo sen misin?
Abi haklıymışsın. Nehir Korkut'u aradı.
Ne?
Altınları sende bulursa işin biter. Ayrıca Ramo altınları alana kadar zaman kazanmak için Cemil yaptı numarasını yutmuş.
Büyük patron. Ramo is back.
Karşındayım. Bitti bak buradayım. Senin bir saniye daha fazla yaşaman için ben ömrümü veririm. Ömrümü, canımı veririm.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.